Görsel açıdan güzelleştiren, Edebiyat Sokağı ile ilimiz yazar ve edebiyatçılarını öğrencilerimize tanıtan, sınıf kitaplıklarının zenginleştirilmesi ile de öğrencilerimize okuma alışkanlığı kazandıracak olan bu güzel projemizi hazırlayan Türkçe öğretmenimiz Cevahir Karaaslan hocama, projeye desteklerinden dolayı Türkoğlu Belediye Başkanımız Sayın Osman Okumuş Bey'e ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten çocuklarımızın ufkunu açacak, hayal dünyasını zenginleştirecek, eğlenceli öğrenme ortamları hazırlayacak, kalıcı öğrenmeyi zenginleştirecek, geliştirecek güzel bir çalışma. Bu yönüyle anlamlı buluyoruz. Emek veren öğretmen arkadaşımızı, idareci arkadaşlarımızı ve özellikle projeye destek veren belediyemizi, belediye başkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Değerli öğretmenimizin burayla ilgili talebini bizden istediği zaman hemen talimatlar verildi ve gereken işlemler yapıldı. Öncelikli olarak Ceceli halkımıza burası hayırlı uğurlu olsun. Bizim aslında temelde hizmet edeceğimiz, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza yatırım yapmak. Yani öğrencilerimize yatırım yapmak. Bugüne kadar birçok sosyal projelere imza attık. Bundan sonra ciddi anlamda sıfır otuz beş yaş arası çocuklarımıza ve gençlerimizin tamamına belediyemiz dokunacak. Bununla ilgili projelerimiz de hazır. Evlere gireceğiz. Öğrencilerimizin geleceğiyle ilgili önündeki engelleri kaldıracak mekanizmaları hazırlıyoruz. Projelerimizi hazırlıyoruz. Milli Eğitim Müdürümüzle beraber önümüzdeki hafta okulların tamamı açılacak. Birinci sınıf öğrencilerimizin tamamına bu sene iki bin öğrenci yaklaşık kitaplar devletten, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, kırtasiyeler ve çantalar da belediyemizden diye bir kampanya başlatıyoruz. iki bin tane birinci sınıfa bağışlayan öğrencimizin masasının üzerinde kırtasiye setlerimiz hazır olacak. sekizinci sınıf, on birinci ve on ikinci sınıflara da tüm dersler kitabını yine tüm bu sınıflarda okuyan tüm öğrencilerimize şu anda hazırlık yapıyoruz. Onu da önümüzdeki hafta sekizinci, on birinci ve on ikinci sınıfta okuyan öğrencilerimizin tamamına tüm dersler kitabını belediyemiz olarak hediye edecek. Sevgili öğrenciler, burada öndeki oturan protokol, gençliğimizde, çocukluğumuzda okullarımızın halini bir geriye doğru hatırlayın.
Bugün bütün mahallelerimizde modern okullarımız var. Ortaokullarımız, ilkokullarımız, liselerimiz. İşte Türkoğlu'nda da yine Ceceli Mahallesi sınırları içerisinde İstiklal Üniversitesi'ne bağlı üniversite kampüsümüz var. Allah'a şükür iktidarımız, devletimiz, belediyemiz okullarla ilgili bütün eksiklikleri gideriyor. Ya Allah, bismillah, hayırlı olsun. Ben kestim. Hadi.
on sekiz yaşındayım. Aşağıda yine bir resim bana ait. Yani birçok insan yaptı, bir kişinin elinden çıktı.
Evet, aslında projemizin içine koyacaktık başkanım. E, maliyet yüksek olur, belki kabul edilmez diye.
Yani yeni şeylerde öyle herhalde. Evet, bugün e, belediye ve Milli Eğitim e, Müdürlüğümüzle e, farkındalık yaratan e, güzel bir projeye imza attık. Onun açılış e, töreni için Ceceli mahallemizde, Ceceli Ortaokulu'ndayız. Türkçe öğretmenimize ve e, belediye personellerimize teşekkür ediyoruz. Harika bir e, okul haline gelmiş. E, bu fiziki yapıları e, öğrencilerin daha çok e, sevebilmelerini sağlayacak e, projeler üretmek lazım. Yani soğuk duvarlardan e, böyle projelerle duvarları boyayarak işte e, Kahramanmaraş e, Türkiye'nin e, sayılı e, nadide edebiyat şehirlerinden bir tanesi. E, genç e, dimaların e, işte kapılarda, duvarlarda, çocukların her an e, okulda gezdiği anda, sınıfta, koridorda e, nakış nakış e, öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz ve e, ressamlarımız e, çizimler yapmışlar. Yine okul bahçeleri de yine öyle cici bici bir okul haline gelmiş. Yani buradaki mahalledeki e, çocukların bence e, pazartesi gününü e, iple çekeceğini e, düşünüyorum. E, Cuma günü de mesai saati bitiminde ziller çaldığında üzüleceğini düşünüyorum. Çünkü harika bir e, okul kampüsü olmuş. Bu vesileyle emeği geçen e, öğretmen kardeşimize ve e, belediye personellerimize e, teşekkür ediyoruz. Bizim geleceğimiz öğrenciler, bizim geleceğimiz e, çocuklar. Onları ne kadar E, kaliteli yetiştirirsek Türkiye'nin e, kalitesi de o kadar artacağını düşünüyorum. Belediyemiz olarak da ilkokulu, ortaokulu, liseyi ve üniversitede okuyan çocuklarımızı, gençlerimizi sonuna kadar destekliyoruz. Türk insanının sanat ve kültürle burada yapıldığı gibi kaynaştırılması gerekiyor. Kültürlü olabiliriz ama e, sanata da müziğe de değer vermemiz gerekiyor. Onu da ilkokul çağındaki çocuklarımıza e, anlatarak e, büyüdükleri zaman e, daha naif, e, narin e, insanlar haline geleceğini düşünüyorum. İlçemize hayırlı olsun. Bundan sonra bu tip e, okulların sayısını inşallah artıracağız.
Ben Cevahir Karaaslan, Ceceli Ortaokulu Türkçe öğretmeniyim. Bir Okul Değişsin, Dünya Değişsin projesini ilk Türkoğlu Belediyesi Başkanı Osman Okumuş Bey'e sundum. Sağ olsun beni geri çevirmedi ve bu projeye büyük bir destek sağladı. Onun desteğiyle okulumuzda büyük değişimler gerçekleştirdik. Ee, gördüğünüz bütün boyalar, yenilikler, etkinlikler belediyemizin desteği sayesinde gerçekleşti. Buradan tekrar Belediye Başkanımız Osman Okumuş'a çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.